Öncelikle Sayın İnce'ye nazik kabulleri için teşekkür ediyorum. Kendisinden seçim güvenliği ile ilgili randevu talep etmiştik, kabul ettiler. Daha önce de Sayın Kılıçdaroğlu'ndan yine aynı içerikte randevu talebimizi kabul etmişti, görüşmüştük. Bundan sonra eğer seçim güvenliği kendisini ilgilendiriyorsa, endişelendiriyorsa, bu konuda bir işbirliğine açıksa Sayın Erdoğan'dan da randevu talep edeceğiz. Randevu verirse Sayın Erdoğan'dan da aynı içerikle görüşme talep edip görüşmeye gideceğiz. Bizim bu konuda çok ciddi endişelerimiz var. Türkiye'deki yirmi yıllık iktidarın bir seçim daha kazanması için herhangi bir şartın olduğu kanaatinde değiliz. Bu iktidarın elinde bir tek avantajlı durum var. O da sandıklarda ve bir takım biraz sonra sıralayacağım başlıklarda iktidarın elinde bir avantaj olması. Birinci endişelendiğimiz konu bir milyondan fazla normal istatistiksel dağılımın dışında gözüken bir oy söz konusu, seçmen sayısı söz konusu. Artış hızına baktığımızda son beş sene içerisinde üç buçuk milyon seçmen kayda girmesi gerekirken dört milyon sekiz yüz küsür bin seçmen var. Bir diğer konu, deprem bölgesinden ciddi endişe duyuyoruz. üç milyon civarında vatandaşımız o bölgeyi terk etmişken sadece dört yüz elli bini kayıt yaptırabilmiştir. Geriye kalan vatandaşlarımızın nerede oy kullanacağı, nasıl oy kullanacağı muammadır. Bir başka konu hayatını kaybeden vatandaşlarımızdır. Bir kez daha rahmetle anıyorum. Hem Sayın İnce bölgedeydi hem biz bölgedeydik. O bölgedeki yıkıntılar elli binden fazla insanımızın kaybettiğini bize gösteriyor. Onlar kayıttan düşüldü mü, onların yerine kim oy kullanacak bilmiyoruz. Bu konuda doyurucu bir açıklamayı da Y S K'dan veya başka bir birimden henüz alabilmiş değiliz. Bununla beraber mühürsüz oylar da yine Y S K'nın çelişkili açıklamalarıyla bizim kafamızı daha da karıştırıyor. Bugün bir altyazı gördüm iptal edilecek diye. Önceki gün elimize bir evrak geldi. Sandık kurulunun iyi niyetini sorgulayacaklar. Bilmiyorum nasıl sorgulayacaklar. Ve tabii yabancı seçmen konusu. Türk vatandaşlığına geçirilen ne kadar Suriyeli, Mozambikli, Iraklı, Pakistanlı, Afganistanlı var bilmiyoruz. Hatta bir strateji merkezi başkanı ve göç enstitüsü başkanı olarak bilmediğimi ifade ediyorum. Yıllardır bu konuyu dile getiren, Sayın Özdağ'la beraber dile getiren ve bu konuda çalışmalar yapan birisi olarak yabancı seçmen konusunda da çok ciddi endişemiz var. Velhasılı bu konularda bir işbirliğinin hem Sayın İnce ile hem Sayın Kılıçdaroğlu'yla eğer istekli olursa Sayın Erdoğan'la yapılması ve ülkemizi hiç kimsenin aklında en ufak bir soru işareti olmadan bir seçime, demokratik bir seçime götürmemiz gerekiyor. Bununla beraber tabii bizler Cumhurbaşkanı adayları olarak konuşmayı, birbirimizle diyalog kurmayı sağlayabilmeliyiz. Çünkü Sayın Erdoğan kamplaştıran bir siyaset izlerken biz tam tersine birbirimizle konuşabilmeyi beceren bir siyaset izlemeliyiz. Bu seçim ve sandık güvenliği dolayısıyla bunun da kapılarını araladığımız kanaatindeyim ve bunun da seçim sürecinin tansiyonunun düşürülmesine faydalı olacağı kanaatindeyim. Bu çerçevede fikir alışverişinde bulunduk. Yine hem Sayın İnce'yi temsilen hem bizi temsilen iki arkadaşımız bir araya gelecekler. Çalışmaları sürdürecekler. Hem veri alışverişini hem de tabii bu konuyu gündemde tutmaya devam edeceğiz. Bir de tabii Sayın İnce'ye gelmişken bir konuda kendisinden taktik rica ettim. O da ben de pazartesi günü Babala T V'ye çıkacağım. Sayın İnce'nin ikinci Babala T V deneyimi var, tecrübesi var. Kendisinden de o konuda taktik aldım diyebilirim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi Babala'da işiniz zor. <laughs> Ama tabii yedi saat sürdü bizim çekim. yedi dakikalık fragmanında yanlış algılar olabilir ama yedi tamamını izlediklerinde çok hoş bir programdı. Çok zorluyorlar. Baştan size söylemiş olayım.
<laughs> Evet.
Sayın Sinan Oğan'ın kaygılarına katılıyorum. Gerek seçmen listeleriyle ilgili, gerek sandık güvenliğiyle ilgili bütün kaygılarının altına imzamı atıyorum. Ve aylardır adeta yalvarırcasına bütün muhalefete çağrılarda bulunduk. Gelin şu seçmen listelerini inceleyelim. İçinde ne kadar Suriyeli var, ne kadar Nijeryalı var, bunları görelim. Ne kadar Afgan var. Ama bir cevap alamadık ne yazık ki. Şimdi sandık güvenliğiyle ilgili yaklaşık iki yüz bine yaklaşan bu sandıkla ilgili de hep çağrılarımız oldu. Biz Memleket Partisi olarak yasa gereği sandık kuruluna gözlemci veremiyoruz. Çünkü ilk kez seçime giriyoruz. Daha önce seçime girmiş ve ilk beşe girmiş partiler sandık kuruluna gözlemci verebiliyor. Bizim böyle bir hakkımız yok. Biz ancak müşahit bulundurabiliyoruz. Tekrar sesleniyorum C H P'ye, İyi Parti'ye tekrar sesleniyorum. Eksik olduğunuz yerler varsa gelin memleket partililere sizin adınıza oralarda otursunlar. Hiçbir sakınca görmüyorum. Yeter ki sandıkların güvenliğini sağlayalım. Bu konuda hala zaman vardır. Hala işbirliği yapabiliriz. Yani iki bin on sekiz seçimlerinde on iki bin sekiz yüz kırk üç sandığa hiç gözlemci konulmadığını, yirmi bin üzerinde sandıktan sıfır oy alındığını hepimiz biliyoruz. Sıfır oy alınması mümkün değildir. Demek ki sandık görevlisi dahi yok orada. Bu mümkün değildir. Yani yirmi bin sandık demek altı milyon oy demektir. Hala zaman geçmiş değildir. Biz yüz on beş bin üyesi olan bir partiyiz. Bunun ne kadarını aktif yaparız? En azından yarısını yaparız. En azından yarısını. Biz iki yüz bin sandığın elli binini korumaya talibiz. Ama sandık kuruluna kişi oturtamayacağımız için bu konuda C H P'ye, İyi Parti'ye tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bunlara katılıyorum. Bu kaygılara, Sayın Sinan Oğan'ın kaygılarına katılıyorum. Ayrıca bir konu daha var.
Yabancıya mülk satışı. Yani dört yüz bin doları vereceksin, Türk vatandaşı olacaksın, geleceğimizde söz sahibi olacaksın. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Dünyada pek çok ülkede vatandaşlık verilir ama belli şartlarla verilir. Önce vatandaşlık verilmez, önce oturma izni verilir. Dil öğretilir. Zaman içerisinde beş yıl, on yıl sonra şartlar iyiye doğru gidiyorsa, entegre olmuşsa, kurallara uymuşsa, o ülkenin dilini öğrenmişse, örneğin Portekiz'de vatandaşlık vermezler. Önce derler ki bir, Lizbon'a gelemezsin, başkente oturamazsın. İki, önce oturma izni veririz. Üç, Portekizce'yi öğreneceksin, kuralları vardır. Bizdeki resmen Yağma Hasan'ın böreği. Sudan ucuz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı. Türkiye'de her şeyin fiyatı artıyor. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı fiyatı azalıyor. dört yüz bin doları verdiğin zaman dedelerimizin kanlarıyla sulanmış bu topraklarda bizimle aynı haklara sahip oluyorlar. Bunu derhal durduracağız. Bizim sözümüz olsun milletimize. Bu olamaz. dört yüz bin dolara bu ülkenin kaderiyle kimse oynayamaz. Bunun bir başka yönü daha var. Bugün kiraların artmasında, insanlarımızın kiralayacak ev bulamamasında büyük bir problemdir bu. Geçen yıl yüz bin kişiye, yüz bin yabancıya konut satılmış. yüz bin yabancıya konut sattığınız zaman kiralar uçar zaten. Kiralarla, seçimle, vatandaşlıkla hepsinin arasında bir bağ vardır. Sayın Sinan Oğan'a ziyareti için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kaygılarının altına imzamı atıyorum. İşbirliği yapmaya hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız. Soru
Başarılar diliyorum.
Efendim, soru alacak mıyız?
alacak mıyız?
Açıkladık biz zaten herhalde. Buyurun.
Ben hemen bir şey sormak istiyorum. Ee, daha önceki C H P görüşmesinde ikinize birden sorayım.
Hangimize?
<laughs> Ee, Sayın Sinan Oğan Cumhuriyet Halk Partisi'nde diyalog yolu açık dedi. İki arkadaşı görevlendirdik dedi partiler adına. Şimdi burada da benzer bir çalışma var. Acaba e, bu e, ortak bir komisyon kurulması gibi bir yola evrilebilir mi partiler arasında?
Bizim açımızdan bir sakınca yok. Ee, Zaten görevlendirdiğimiz arkadaşlar görüşecekler. Eğer e, Memleket Partisi ve Sayın İnce açısından da bir sakınca olmazsa, Üçlü ve Sayın Kılıçdaroğlu açısından sakınca olmazsa bu ikili görüşmeler üçlü görüşmeye dönüp sağlam da bir komisyon olabilir.
Hiçbir sıkıntımız yok. Sandık güvenliği konusunda her tür işbirliğine açığız. İster Memleket Partisi'nin müşahitleri olarak, ister sandık kurulunda kişi oturtma e, hakkına sahip partilere, o partinin ambleminin altına girmek şartıyla dahi olsa her tür işbirliğine açığız. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Şöyle mi geçiyoruz?